Merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, çok sayıda gelen yorumlardan biri montaj nasıl oluyor? Ben nasıl montaj yapıyorum? Ee, X Recorder diye bir tane uygulamamız var şurada. Burada. Ee, bu montaj uygulaması. Videoyu durdurup da indirebilirsiniz. Sonra bu uygulamaya giriyoruz. Böyle. Burada da benim videolarım var. Sonra gösteririm. Sonra da arkadaşlar ee, buradan gelip düzenlemeyi basmayı basacaksınız. Videoyu düzenleyin deyin. Mesela ben şu videoyu düzenleyeceğim abi. Burada kalsın. Tamam de oka bassın. Sonra da abi böyle nasılmış? Böyle bir tane videomuz var. Bunu isterseniz böyle kırpabilirsiniz. Kırp diye bir şey var. Ee, bunu böyle mesela ben buraya kadar kesmek istiyorum. Şöyle. Tamam. Sonra da arkadaşlar müzik mi istiyorsunuz? Neresine kadar olsun? Müzik şu artıya bassın. Burada böyle e, şey müzikler var. Ben şu Ufuk Kaplan'ı seçeceğim. Geri de şurada yeşil artı var ya. Ona basıyorsunuz. Böyle bastınız ya. Ee, Ufuk Kaplan'ı şuraya getireceğim de nasıl getirilir? Tamam. Tamam, videonun sonuna kadar ben böyle yapacağım. Böyle. Videonun sonuna kadar böyle yapabilirsiniz. Tamam deyin. Ondan sonra da hacim. Hacimi gereksiz, hacimi boş verin. Metin diyor. Böyle üstüne böyle bir şey yazabilirsiniz. Mesela ben ben Instagram hesabımın ismini koyacağım. F F nokta Adem. Ee, artıya basın. Sonra da bunu bir köşeye koyun. Şuraya mesela.
Sonra da buna da artıya basın. Ee, oran orana da basabilirsiniz. Böyle şöyle bir var. Mesela ben bunu verdim. Artıya bastım. Ondan sonra da kırk var. Buna baktık. Döndür. Bu da böyle ekranı şöyle döndürüyor arkadaşlar. Ee, sonra da şuradaki üstte, en üstte sağda kaydet tuşu var. Ona bastınız mı böyle e, çözünüz böyle çözünürlük var. Telefonunuz iyi, e, kötüyse iki yüz kırk, üç yüz altmış, dört yüz seksen p falan onu yapın. Ben e, iyiyse bin seksen de yapabilirsiniz. Ben yedi yüz yirmi yapmak istiyorum. Kaydettiğim. Şimdi bunu kaydediyor. Böyle ben videoyu durdurup da hemen kaydetsin bu. Arkadaşlar şimdi bunu kaydetti. Sonradan e, bunu gidip galeriye, galeri, galeriye girdiniz ya, videonuz çıkar zaten. Burada. Bakın. Gördünüz mü, yanlar falan montaj işe yaramış. Olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomu da kardı. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Size o da kar taktik de verdim. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bye ve e, güle güle ve bay bay.